Lexus RX 350, lüks SUV dünyasında uzun süredir kendine sağlam bir yer edinmiş, kalite ve güven duygusunu merkezine alan bir otomobil olarak dikkat çekmektedir. Bu model, Lexus markasının yıllar içinde oluşturduğu premium algıyı modern tasarım anlayışı ve ileri teknolojiyle birleştirerek kullanıcılarına üst düzey bir deneyim sunmayı hedeflemektedir. Dış tasarıma bakıldığında RX 350'nin güçlü ve kendinden emin bir karaktere sahip olduğu ilk bakışta hissedilmektedir. Ön bölümde yer alan büyük ve gösterişli panjur, markanın imza tasarım öğelerinden biri olarak araca prestijli bir duruş kazandırmaktadır. Keskin çizgilere sahip LED farlar, hem gündüz hem de gece sürüşlerinde yüksek görüş kalitesi sunarken aracın modern kimliğini ön plana çıkarmaktadır. Kaput üzerindeki kaslı hatlar, RX 350'nin sadece konforlu değil aynı zamanda güçlü bir SUV olduğunu vurgulamaktadır. Yan profilde akıcı gövde çizgileri, aerodinamik yapıyı desteklerken aracın dinamik görünümünü pekiştirmektedir. Geniş çamurluklar ve büyük alaşım jantlar, SUV segmentine yakışan sağlam ve sportif bir duruş sergilemektedir. Yan aynaların ve kapı kollarının gövdeyle uyumlu tasarımı, detaylara verilen önemi açıkça ortaya koymaktadır. Arka bölümde kullanılan LED stop lambaları, sade ama etkileyici bir görünüm sunarak aracın genel tasarım diliyle uyum sağlamaktadır. Bagaj kapağındaki net çizgiler ve dengeli oranlar, RX 350'nin olgun ve sofistike bir tasarıma sahip olduğunu göstermektedir. Dış tasarımda kullanılan yüksek kaliteli boya ve yüzey işçiliği, aracın premium sınıfta yer aldığını hissettiren önemli unsurlar arasında yer almaktadır. İç mekana geçildiğinde Lexus RX 350'nin konfor ve lüks odaklı yaklaşımı hemen kendini hissettirmektedir. Kabin içerisinde kullanılan yumuşak dokulu malzemeler ve kaliteli deri kaplamalar üst segment bir otomobilde olmayı hissettirmektedir. Özenle işlenmiş dikiş detayları ve dekoratif kaplamalar iç mekanda zarif bir atmosfer oluşturmaktadır. Sürücü odaklı kokpit tasarımı tüm kontrollerin kolay erişilebilir olmasını sağlayarak ergonomiyi ön planda tutmaktadır. Direksiyon simidi, ele iyi oturan yapısı ve üzerindeki fonksiyonel tuşlarıyla sürüş sırasında büyük bir kullanım kolaylığı sunmaktadır. Dijital gösterge paneli, sürüşle ilgili tüm bilgileri net ve anlaşılır bir şekilde sunarak sürücünün dikkatini yoldan ayırmadan bilgi almasını sağlamaktadır. Orta konsolda yer alan geniş multimedya ekranı, yüksek çözünürlüğü ve hızlı menü geçişleriyle modern kullanıcı beklentilerini karşılamaktadır. Multimedya sistemi, hem sürücü hem de yolcular için eğlence ve bağlantı ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde tasarlanmıştır. Ses sistemi kabin içerisinde dengeli ve kaliteli bir ses deneyimi sunarak yolculukları daha keyifli hale getirmektedir. Ön koltuklar, uzun süreli yolculuklarda bile konforu koruyan ergonomik bir yapıya sahiptir. Elektrikli ayar seçenekleri, farklı sürücü profillerine uygun ideal oturma pozisyonunun kolayca bulunmasına imkan tanımaktadır. Arka koltuklarda sunulan geniş diz ve baş mesafesi, aile kullanımı ve uzun yolculuklar için ferah bir yaşam alanı oluşturmaktadır. Arka koltuk yolcuları için sunulan havalandırma ve konfor detayları, premium sınıf beklentilerini karşılamaktadır. Bagaj hacmi, günlük kullanımda ve uzun yol seyahatlerinde ihtiyaç duyulan eşyalar için yeterli alan sunmaktadır. Arka koltukların katlanabilir yapısı, daha fazla yükleme alanına ihtiyaç duyulduğunda pratik bir çözüm sağlamaktadır. Lexus RX 350'nin motor karakteri, konforlu ve akıcı bir sürüş deneyimi sunmak üzere ayarlanmıştır. Motorun çalışması sırasında kabin içine yansıyan ses seviyesi oldukça düşüktür ve bu durum sürüş sırasında huzurlu bir atmosfer yaratmaktadır. Gaz tepkileri yumuşak ve kontrollü bir şekilde gerçekleşerek ani hızlanmalarda bile dengeli bir performans sunmaktadır. Otomatik şanzıman geçişleri son derece pürüzsüzdür ve sürüş sırasında neredeyse hissedilmemektedir. Şehir içi kullanımda bu akıcılık, yoğun trafikte bile sürücünün yorgunluğunu azaltan önemli bir avantaj sağlamaktadır. Süspansiyon sistemi, yol bozukluklarını başarıyla absorbe ederek kabin içerisine minimum sarsıntı iletmektedir. Bu sayede hem sürücü hem de yolcular için konforlu bir yolculuk deneyimi sunulmaktadır. Uzun yol sürüşlerinde RX 350'nin stabilitesi ve yol tutuşu güven veren bir yapı sergilemektedir. Direksiyon tepkileri dengeli ve öngörülebilir olup araç boyutlarına rağmen manevra kabiliyeti tatmin edici seviyededir. Yüksek sürüş pozisyonu, sürücüye yolu daha iyi görme imkanı tanıyarak güven hissini artırmaktadır. Lexus RX 350, güvenlik teknolojileri konusunda da iddialı bir donanım yapısına sahiptir. Sürüş destek sistemleri, olası riskleri önceden algılayarak sürücüyü uyarma ve müdahale etme konusunda aktif rol oynamaktadır. Şerit takip asistanı, adaptif hız sabitleyici ve çarpışma önleyici sistemler sürüş güvenliğini üst seviyeye taşımaktadır. Gelişmiş kamera ve sensör sistemleri, park manevralarını ve dar alanlardaki hareketleri oldukça kolaylaştırmaktadır. Bu teknolojiler, özellikle